Efendim Aşık.
Keşanlı neredesin?
Geliyorum geliyorum. Birazdan oradayım. Benim kıyafeti getirdin değil mi?
Getirdim getirdim.
Eyvallah.
Bak herkes hazır. Düğün başladı başlayacak. Seni bekliyoruz. Elini çabuk tut.
E tamam yoldayım dedim işte.
İyi hadi. Hadi görüşürüz. Geliyormuş.
Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Ne işler çeviriyor bugün?
Kahretsin. Benim gitmem lazım.
Melisa! Damat. Nereye?
Eve gidiyorum abi.
Tabii ya. Evlendin kaptın lojmanı. E artık sen öyle yemeklerini de evde yersin.
Ayıp ettin be abi. Gel beraber gidelim.
Aslan kardeşim. Abisine de kıyamazsın.
Sen nereye abiciğim?
Bir işim var ya.
Vay be. Eskiden o işlere beraber giderdik. Ne oldu hiç söylemiyorsun artık.
E oğlum evli barklı adamsın. Yengeyi kızdırmayalım ilk aylardan.
Bırak şimdi. Özel bir şey olmasa söylerdin sen. Ne oldu, ne yapacaksın?
Gariban Keşanlı'na ne özel işi olacak ya. İnsanlık yapacağız. Hadi eyvallah.
İyi abi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Selamun aleyküm.
Yok artık. Yine mi sen? Sen nereden buldun burayı?
Eski çalıştığın yere gittim. Ben sormadan söylediler. Vallahi çok iyi çocuklar.
Sebep?
Nasıl yani?
Yani neden arıyorsun beni?
Merak ettim. O gün öyle kaçıp gidince başın dardaysa diye bir bakayım dedim.
İyisin tamam, hadi eyvallah.
Bir dakika, bir dakika. Nereye?
İyi misin diye baktım. E maşallah iyi gördüm, iyi görünüyorsun, iyi duruyorsun. Ben gidiyorum.
Bir dakika. Biri mi gönderdi seni?
Biri mi? Ben yalnızım ya, kim gönderecek? Melisa kimse yok, yalnızım ben. Kimse göndermedi beni. Ben merak ettim, seni görmeye geldim.
Tamam. Tamam gel biraz soluklan gidersin sonra.
Yok ya. Yalnız yaşayan bir kadının evinde ne işimiz var? Konu komşu görür, laf söz olur. Allah muhafaza bir şey bir şey derler. Ben göreceğimi gördüm. Gidiyorum.
Dur, dur tamam hadi uzatma. Gel işte hadi.
Eh. <clears throat> Ayakkabılarımı çıkarayım.
Olur. Buyur.
Vay be. Güzel evmiş.
Hmm. Sayende yakında kovulacak olsam da sağ ol.
Bak işte. Şimdi o konuda sonuna kadar haklı olan bizdik. Senin patronun cins biraz.
Sus istersen.
İyi, tamam. Ee, annem baban nasıl? Baban ne iş yapıyor?
Neden merak ettin ailemi?
Canım laf olsun diye ben şey yaptım ama.
Bir dakika ya. Seni de babam yolladı değil mi?
Baban mı?
Evet. Hani ben ne kadar salağım ya. Ben de tesadüf zannediyorum. Sen de babamın adamısın değil mi?
Ne adamı ya Melisa? Allah'a şükür biz kimsenin adamı olmadık. Ha, görev adamıyız o başka.
Çabuk çık evimden.
Dur bir yahu.
Çık evimden dedim sana yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa öldürürüm seni.
Melisa, bak bunun şakası olmaz.
Defol dedim! Defol dedim!
Melisa bir dinle beni. Ben sana yardım etmek için geldim.
Ya bırak, senden yardım isteyen mi oldu be?
İnsanlık yapalım dedik. Ne var bunda ya? Belli ki başın belada, birilerinden kaçıyorsun. Ben de bir geleyim dedim.
Ya bırak, senin numara yaptığın belli. Senin kim olduğunu biliyorum ben. Çık git evimden dedim!
Allah Allah. Bir dinler misin Melisa?
Defol!
Dur bir saniye, sakin ol Melisa.
Bırak beni, bırak beni. Yalvarırım beni geri götürme lütfen. Bak ben hasta değilim, gerçekten yalan söylüyorlar. Ben hasta değilim beni. Bırak, bırak beni, bırak, bırak.
Tamam, tamam. Tamam, seni bir yere götürdüğüm yok. Sakin ol, sakin ol.
Bırak beni.
Melisa, Melisa, iyi misin?
İlaç.
İlaçları nerede, nerede?
İlaç. Orada. Mutfakta. Götürme.
Bunlar mı? Hangisi?
Evet o.
Oh.
O evet.
İyi misin biraz daha? Şuraya götüreyim o zaman, biraz dinlenirsin ha?
Beni onlara geri götürme. Söz ver. Lütfen geri götürme beni onlara.
Tamam. Söz. Seni hiçbir yere götürmeyeceğim. Mücahit sözü.
Ne olmuş burada ya? Sen kimsin? Melisa? Melisa! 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 Melisa!
Uyuyor, merak etme.
İlaçlarını aldı mı?
Aldı.
Sen kimsin? Burada ne oldu böyle?
Mücahit benim adım. Bir arkadaşıyım. Fenalaştı bir anda, böyle sinir krizi geçirdi sanki.
Ben seni görmedim daha önce hiç.
Yeni tanıştık. Nesi var?
Hiç canım, önemli bir şey değil, boş ver.
Sürekli beni babama götürme sakın diyordu. Niye ki?
Vallahi ben de pek bir şey bilmiyorum. Tek bildiğim ailesiyle arasında bir problem oldu. Öyle görüşmek istemiyor işte. Hem sen niye bu kadar ilgisizsin ki?
İnsanlık diyelim. Oğlum Mücahit. Oğlum Mücahit. Hadi git yat lan. Git yat lan şehit oğlu şehit Mücahit. Git yat uyu oğlum hadi ya. Çıkar aklından bu aşk meşk olaylarını. Çıkar at gitsin ya. Oğlum bak sabah operasyonun var lan. Operasyonun var senin sabah. Dinç olman lazım. Diri uyanman lazım. Elinin titrememesi için dinlenmiş olman lazım. Hadi be oğlum ya. Hadi git yat. Yat oğlum ya.
Keşanlı? Nasıl ya? Kendi kendine mi konuşuyorsun oğlum sen?
Yo.
Nasıl ya o ya? Konuşuyordun işte.
Sen rüya görüyorsun avcı. Şu anda rüya.
Ne diyorsun be?
Diyorum ki, hayırdır korkunç rüya mı gördün de uyandın bu saatte?
Korkunç rüya.
Aynen. Kabus yani.
Senin şu Türkçeyle olan ilişkine hastayım ya.
Ne var oğlum? Derdimi anlatacak kadar biliyorum işte. Arazi adamıyım aga ben, arazi. Kompozisyon yazmıyoruz ki burada.
Sen de haklısın.
Hayırdır, niye ayaktasın sen?
Uyku tutmadı.
Sebep?
Çok uzun mesele be Keşanlı. Başka zaman anlatırım ama.
Olur. Ne zaman istersen kardeşim burada.
Eyvallah kardeşim. De. Sen niye ayaktasın asıl?
Ben. Benimki daha kısadır muhtemelen. Hayırlısıyla daha da kısaltıp yok edeceğim.
Dikkat et yalnız. İnsanın acıyla beslenen bir tarafı var. Sarıp sarmalamasın seni.
Yok yok. Sarmaz, hallederim ben ya.
Amin.
Avcı be.
Hı.
Bir şey diyeyim mi sana? Biz böyle hayatı bıçak sırtı yaşıyoruz ya. Hani ölümle burun buruna. Ulan herkes sanıyor ki sivil hayatta da bir o kadar acımasız, bir o kadar sert duruş sergiliyoruz. Halbuki bir o kadar tecrübesiz, bir o kadar da kolay ikna olan adamlarız lan biz.
Neye ikna olduğuna göre değişir o.
Ne bileyim aga ya. Konuşuyorum ben de işte.
E bir çay koy içelim hadi.
Çay. Demlemem lazım.
Olur.
E uyumayız zaten sabaha kadar.
Boş ver.
Love me baby dinler misin? Vay be.
Abi şu Baran denen herifi bir yerlere daha patlatmadan bulursak çok iyi olacak ya.
Bulacağız inşallah onu kardeşim. Sonra diğerini. Sonra diğerini de on iki.
He işte abicim. O on iki kişiyi bilmemiz çok iyi oldu. Yalnız var ya ben çok pis gaza geldim ha. Değil mi abi?
Dur bir saniye, sakin ol.
Bırak beni, bırak beni. Yalvarırım beni geri götürme lütfen. Bak ben hasta değilim, gerçekten yalan söylüyorlar. Ben hasta değilim beni.
Tamam, seni bir yere götürdüğüm yok. Sakin ol, sakin ol.
Bırak beni.
Melisa, Melisa, iyi misin?
Abi. Abi. Abi.
Hah.
İyi misin?
İyiyim oğlum, dalmışım öyle ya.
Abi bir sıkıntın mı var?
Beni onlara geri götürme. Söz ver. Lütfen geri götürme beni onlara.
Tamam, söz. Seni hiçbir yere götürmeyeceğim. Mücahit sözü.
Allah Allah. Abicim hayırdır?
Oho, gitmiş kafa.
Gorillerin nesli tükeniyormuş ya lan.
Ne?
Geçen bir yerde izledim. iki bin otuza kalmaz nesilleri tükenir diyorlar. E yazık günah ya. E bunlar da can.
Abicim sen bunu mu taktın kafaya? Bunları mı düşünüyorsun?
Ne var oğlum? Kendimi yakın hissediyorum belki. İnsan goril sevemez mi?
Sever abicim. Ben de seviyorum. Haklısın yani.
E hadi. E hadi kalkalım güneş çarpmadan.
E, iyi. Hadi kalkalım abi.
Siz kalkın, ben çaya devam edeceğim.
Gelmiyor musun?
Yok, siz gidin.
Gelseydin.
Tam gelirim birazdan.
İyi o zaman.
Peki.
Gorilleri çok taktım kafaya ya.
Tak tak abi, ben de düşünüyorum. Abi yağmurlu havada güneş ne alaka başına?
Şansımı denedim.
İyi yaptın.
Uzman Çavuş Karadağ. Bir misafiriniz var komutanım.
Hayırdır inşallah. Kim gelir ki?
Hemen yönlendiriyorum komutanım.
Tamam, sağ ol. Ah. Melisa?
Ee, hep sen mi bulacaksın beni?
Gel otur şöyle.
Nasıl buldun sen beni?
E Burcu'ya söylemişsin buraya gitmeden.
Ha. Öyle muhabbet arası dediydim ya. Gel diye değil yani, yanlış anlama.
Ha. E gideyim mi o zaman ben?
Sen bilirsin.
Senin lakabın cins mi acaba?
Yok. Keşanlı derler.
Ha. Keşanlı mısın?
Yo. Keşan'ı seviyor.
<laughs> Bak ya. O gün benimle çok ilgilenmişsin. Burcu anlattı. Ben de öyle saçma sapan davrandım. Kırdım döktüm filan. E sen ailemi sorunca ben şey zannettim.
Ne zannettin?
Ee, neyse işte boş ver. Sana bir özür borcum var. Bu akşam seni yemeğe çıkarmak istiyorum. Uyar mı?
Olmaz.
Aa, neden?
Ben çıkarırsam olur. Öbürü bize yakışmaz.
Ha, illa hesabı ödeyeceğim diyorsun yani. İyi tamam, bana uyar. Nereye çıkaracağım beni?
<laughs> Vallahi çok ani oldu. Hiç düşünmemiştim ama.
Kadıköy'de köşede bir balıkçı var. Balık sever misin?
Çiğ balık dışında hepsi uyar.
İyi tamam. Dokuzda orada görüşürüz o zaman.
Tamam.
Görüşürüz.
Ee, şimdi al başına belayı Keşanlı.